Gümüşte Perşembe ve Cuma günü aslında belirsiz bir süreç yaşandı. Bakın buradaki mumlar yükseliş ve düşüşlerde alıcı ve satıcılarla karşılaşıp açıldığı seviyeye çok yakın bölgelerden kapanış aldı. Bu da dolayısıyla burada belirsiz bir süreci bize gösterdi. Ne yazık ki bu hafta açılış biraz gapli, düşük bir açılış oldu. Ancak zaten biz şunu en son konuşmuştuk. Yukarıda kırılan bir direncimiz var. otuz iki elli bir, otuz bir seksen. Bu bölgeye kadar olan satışlar kırılan direncin destek olarak çalıştığı bir süreci bize gösterecek. otuz bir seksen altı hareketler gördüğümüz takdirde burada artık hem düzeltmeden daha güçlü satışların geldiğini söyleyeceğiz. Çünkü yüzde altmış bir nokta sekiz de gene bu bölgeden geçiyor. Hem de kırılan direnç sonrasında oluşan tepenin bir fake hareket olma ihtimalini konuşmaya başlarız. Ancak otuz bir seksen korunduğu sürece sorun yok. Burada yükselişlerin devamı beklenebilir. Ancak tabii bu uzun vadeli yatırımcılar için geçerli. Buradan daha düşük zaman dilimlerine döndüğümüz zaman bakın artık bir düzeltme süreci burada başladı. Hatırlarsanız bir omuz baş omuz formasyonundan da bahsetmiştik. Şu an için minimum düzeltme sınırına kadar ulaştı. otuz üç on dört otuz iki doksan altı bölgesinden destek bulmuş durumda. Fakat gelen alımlar zayıf kalıyor. Bir önceki tepeye ulaşamadan tekrar satışa dönüyoruz. Dolayısıyla burada hem formasyon hedefi hem de şu son yükselişin, bakın otuz dolardan başlayan yükselişin maksimum düzeltme sınırı otuz iki on sekiz otuz bir seksen altıdan geçiyor. Bu bölgeye kadar olan satışlar son derece normal olacaktır. Burada da otuz bir seksen altı karşımıza çıkıyor. otuz bir seksen altı kırılmadığı sürece bir düzeltme yaptık, yükselişe devam ediyoruz deriz. Ancak maliyeti yüksek olanlar ve kısa vadeli olanlar aslında şu kırılımda stop olmaları sağlıklı olacaktır. Çünkü bu otuz bir seksen düşüşü ne kadar sürecek ve sizin vadeniz dolduğunda o tekrar geri dönüş gelmiş olacak mı? Bunu önceden bilme şansımız yok. Gerçi burada bu riski almak almamak size kalmış. Dediğim gibi maliyetinize ve vadenize göre hesaplama yapmanız lazım. Kişiye göre değişen seviyelerdir bu stop seviyeleri.